Merhabalar, ben Melikşah Karataş. Haliliye Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde diş hekimliği yapmaktayım. Protetik diş tedavisi zarar görmüş veya eksik dişlerin tedavisini, fonksiyonunu ve estetiğini tekrardan kazanmak için uyguladığımız tedavilerden bir tanesidir. Genel olarak sabit ve hareketli olmak üzere iki gruba ayırdığımız protetik diş tedavisi, hastanın ihtiyacına göre hekim tarafından en uygun tedavi planlanarak işlem uygulanır. Süreç kişiden kişiye göre değişerek çoklu provalarla hastaya göre özel ölçü alınır ve tedavi planlanır. Halk arasında kaplama olarak bilinen protezler sabit protezlerdir. Takıp çıkarılabilen protezler ise hareketli protezlerdir. Protez ve genel tedavilerden sonra hastanın ağız bakımı büyük öneme sahiptir. Çünkü tedaviden sonra yaptığımız işlemlerin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için ağız hijyeni çok büyük öneme sahiptir.